Yatırım Finansman bugün model portföyünde bir değişiklik yaptı. Ağustos iki bin yirmi üç döneminden bu yana BIST yüz endeksinin yüzde yirmi üç gerisinde kaldığını söylüyorlar Petkim'in. Petkim'in de relatif performansının portföye eklendiği Ağustos iki bin yirmi üç döneminden bu yana aslında Borsa İstanbul'un çok daha gerisinde kaldığını paylaşmışlar. Portföyün zarar kes uygulamasını çalıştırması nedeniyle hisseyi portföyden çıkarıyorlar. E, şirket için beklentilerinde ise Star Rafinerisi hisselerinin satın alınmasıyla beraber daha dengeli bir yapı, yapı oluşturması demişler ve petrokimya marjlarında bir toparlanma görebileceğimiz yönündeydi ama iki bin yirmi dört yılında Star'dan gelen katkıya rağmen petrokimya marjlarının zayıf seyrettiğini söylemişler ve enflasyon muhasebesi etkileri nedeniyle de karlılığın zayıf olduğunu aktarıyorlar. Petkim model portföyden çıkarıldı ama model portföyün içinde olan hisselerde Arçelik, Koza Altın, Şişecam, Ereğli, Migros, Vakıflar Bankası, Turcas Petrol, Enka İnşaat, Aydem Yenilenebilir Enerji ve Türk Telekom'da yine yer alıyor.